Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ben Hiranur'a makyaj yapıyorum. Hiranur da benim e, ablamın arkadaşı. Ablamın arkadaşının e, yeğeni oluyor galiba. Şimdi makyajını yapmaya başlıyoruz. İsmini bilmedim. Şeyle başlıyorum. Hemen hemen kafanı şey yap. Buralara sürüyor diye biliyorum.
Zaten odasıyım. Tidet şunu.
Tamam şimdi bekle.
Bakayım.
Bekle dur dur mendille şey yapacağım. Makyaj bilgim olmadığı için. Dur şimdi.
Ben yüzümü süreyim mi?
Hiranur kirli sokak çocuk. Dur elleme elleme. Şimdi bu bitti. Bunu kapatıyorum. Ee, dur şunu üzerindeki şeyi alayım. Hiranur gel. Hiranur gel. Bunu süreceğim. O ama bu kötüdür. Şunu süreceğim. Rengi daha güzeldi. Ben şunu sevmiştim. Nerede? Dur. Hiranur o kadar yaklaşma. Heh, bu. Bu güzel.
Ay. Bak onu da ben yapayım. Dur.
Dur dur. Gel.
Dudaklarımı çekeyim.
Hira tamam ben yapacağım. Ben yapıyorum bu işleri Hiranur. Tamam yap Hiranur. Ne yapacağım? Ee, sonra bek Hiranur biraz geri çıkar mısın? Kamera çünkü benim ya. Tamam gel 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 gel. Yap yapacağını şimdi. Bak şimdi bilmediğim bir şekilde şunu üzerine süreceğim beyazı. Daha parlasın diye gel. Dudak kremi lan bu. Tamam.
Büyütüyorum.
Tamam şimdi ne yapacağız? Bu ne? Hiçbir şey. O zaman bugün bunu yapalım.
Yaptım. Yaptım ben ama yaptım. Düzdürüm sana.
Videodayız, videodayız ama gel. Gel şimdi. Ne?
Dur. Ben yapacağım. Ben video çekmiyorum.
Ne?
Video çekmiyorum.
Gel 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 hadi.
Teyzem izlettirelim mi?
Dur yapacağız işte. Dur şimdi yapıyorum ben.
Çok ama.
Tam çok almadım.
Şurası.
Tamam. Gel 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 gel. Dur dur. O tamam olmadı. Bekle. Şöyle şöyle de.
Oraya sürmez sana.
Tamam yaptım. Bakayım mı? Bak bana.
Tudacım yaptım.
Dur şimdi bunları biraz yayacağım. Yay yay yay. Bitti.
Nasıl süreceğim ben bunu?
Şimdi başka ne var? Bu ne işe yarıyor Hiranur?
Aynı anda.
Eyeliner. Yap sen. Ben bunun nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Yapmayacağım ben bunu.
Şu dudak kremi. Ay şu işte dudak şey gel. Yapıyor. Yap. Tamam sen yap.
Yapmayacağım ben onu düzelttiğimde arayayım.
O zaman oje.
Sonra ojeni tanıt. Koy, oje süreceğiz şimdi.
Dağıttın hocamı şurada. Nasıl yaptın? Çok sürme demiştim ben sana.
Hiran gel. Oo, bu yeni açılmış oje. Gel.
Hocamı tanıtacağım.
Tam tanıt o zaman hadi bunu. Gel. Tanıt. Hiranur.
Ben. Şimdi bu bunun da adını ben ne doyayım? Sekiz doyacağım.
Sekiz mi?
Sakız.
Sakız. Tamam.
Sekiz bu.
Sürelim şimdi. Ne kadar aldın bunu?
Hı?
Ne kadar aldın?
Yüz elli.
yüz elli mi? Ee, biraz uydurma gibi ama neyse devam edelim.
Yüz elli aldım.
Tamam koy, koy elini, hadi koy eline.
Param da.
Şunun üzerine koy. Koy. Ben sürmeyi biliyorum Hiranur.
Ama bir tane. Tamam mı?
Tamam, bir parmağına. Rengi çok güzel ama. Dur lan.
Arkadaşlar
Tamam, ben onlara gösteririm. Göster. Beauty girl, beauty girl.
ben sileceğim bunu.
Tamam, videomuz burada bitmiştir arkadaşlar.